Uzun aradan sonra tekrar merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nergis gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın Nergis?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Değişmek istiyormuşsun.
Evet, öyle.
Biraz anlatır mısın sen nasıl bir değişiklik istediğini?
Tabii. Ben çok saçlarım da kara, yüzüm de koyu renk olduğu için kendimi çok kara kara görüyorum ve bunun biraz açılmasını, yüzüme ışık gelmesini istiyorum.
Kara kız ol. Çok da güzelsin kara göre.
Teşekkür ederim ama bir değişiklik istiyorum hayatımda.
<laughs>
Hep koyu gidiyorum.
Peki. Küçük değişiklik büyük değişiklikmiş gibi yapalım mı? Ha? Çok küçük bir değişiklik ama çok büyük bir etki yaratır. Zaten saçların çok uzun değil. Zaten omuzlarında bir saç. Biraz daha şöyle yukarı çıkıp ama uçlarını daha yumuşatarak şöyle düşün boyları. Daha çeneye doğru gelen, uçları böyle dışa doğru dönen, yumuşacık, hareketli, bol enerji. Sonra şu çerçevende de bütün rengini açıp boyayalım değil de ton sür ton, buralar kendi rengine yakın biraz ısıtalım, kahveleşsin. Çerçeve kısmında da biz face light diyoruz ya, duymuşsundur belki. Biraz ışıklar olsun buralarda da. Çok küçük bir hareket ama büyük değişim. Mustafa ne diyorsun?
Çok modern duracak.
Çok modern.
Çok modern duracak.
Her tarafa o gölgeleri yayarsak da klasikleşirsin. Yüze yeterli çünkü sen zaten çok gençsin. Yüzün de zaten ışıl ışıl çok da güzel. Buralarda biraz ışık yeterli. Her tarafa yaymayalım rengi, tamam mı? O klasik röfleler, balyajlar gibi olmasın.
Evet.
Süper olur. Ha? Ne dersin?
İmzamızı atacağız yani saçına.
Heyecanla bekliyorum.
O zaman kolay gelsin. Hadi bakalım.
Tamam.
Geleceğim yanınıza tekrar bakacağım.
Başlayalım işte. Evet, önce kesimle başlıyoruz. Yıkama yerini alalım. Hemen hazırlığımıza başlayalım. Saçımızı keselim. Sonra da renklendirmemize başlayacağız.
Ha?
Saçımız hazırlandı. Nergis Hanım'a şimdi fresh bob dediğimiz bir saç keseceğiz. Çene hizasından bir santim aşağıda hafif yumuşak katları olan bir kesim yapacağız. Sonrasında da renklendirmeye geçeceğiz. Saçımızı ayrımlara böldük. Bu ayrımlara bölmemizin sebebi de saçın formunu oturturken alt kısımdan başlayacağız. Kılavuz olarak üste doğru ve yanları ne şekilde kesmemiz gerekiyorsa ona göre bir ayrım oluşturduk. Ve hepsinin bir tekniği var. Fresh Bob modelimiz için saçın ayrımlarını oluşturduk. Bütün temel hazırlığımızı yaptık ve çok dinamik bir saç kesimiyle başlıyoruz.
Evet, sevgili ortağım, ne yaptın bakalım?
Buyurun Mali Bey. Saçı hazırladık. Renklendirme için hazır kesimimizi bitirdik.
Vallahi bir şey söyleyeyim. Adın gibi olmuşsun Nergis, çiçek açmışsın yani.
Teşekkür ederim.
Mustafa öyle bir kesmiş ki, mevsimi midir, mevsimi midir bilmiyorum ama çiçek açmış yani, Nergis olmuşsun. Bu uçları yumuşayacak değil mi işte, o face light'ı koyacaksın.
Evet. Face light koyduğumuzda.
Uçlarının, uçlarının rengi biraz daha kırılınca saç biraz daha boyları kısalmış gibi de gözükecek herhalde.
Evet, biraz havası. Hem de bütün katların şeyli, hareketli dokuları ortaya çıkmış olacak.
Şu dokular, bu dokuların hepsi de gözükecek.
Evet.
Bu da işte.
Başardık. Süper. Renklendirmeye geçiyoruz. Evet, face light işlemimize başlıyoruz. Önden arkaya doğru homojen bir şekilde yayılacak ve yüze birazcık aydınlık verecek. Gerçi yüzün aydınlığa pek ihtiyacı yok ama biz saça makyaj yapmış olacağız. Evet, paketleme işlemimiz de bitti. Şimdi bekleme süresine geçiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Sen de mi?
Ne çıkacağını merak ediyorum.
Ben de. Evet, paketlerimizi açtık. Şimdi bir dibine geçiş rengi yapacağız. İki rengin doğal görünmesini sağlamak adıyla geçişini. Sonrasında cilasını yapıp çıkartacağız.
Sevgili ortağım kolay gelsin.
Sağ olun Mali Bey, teşekkür ederim.
Açmayı bitirdin.
Açma işlemimizi bitirdik.
Bitti.
Dip geçişlerimizi de yaptık.
Şimdi evet, hayal ettiğimiz bir renk vardı. Şimdi o rengin o karakterini vurgulayacak, ortaya çıkaracak sanıyorum rengi de hazırladık.
Evet. Rengimi de hazırladım, evet.
Şimdi göreceğiz bakalım hayal ettiğimiz rengin karakteri nasılmış hep beraber.
Mustafa'cığım.
Çok havalı oldu.
Çok güzel olmuş vallahi, çok havalı olmuş. İşte vurguladığın karakter bu, bayıldım. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Ne kadar fresh bir renk olmuş, modern olmuş, kesim harika olmuş, renk de harika olmuş. Güle güle kullan Mustafa, tebrik ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Süper, harika. Eline sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip edin. Yorumlarınızı da lütfen yapmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.